Merhaba çocuklar. Bugün şimdi yine mutfakta size bir çalışma yapacağız. Seramik hamuru yapacağız. Evde bulunan malzemelerle daha basit bir hamur olacak bu. Neler kullanacağız? Böyle bir bardak kadar un, bir bardak normal yemeklik tuz. Bu yarım bardak da kullanabilirsiniz bunu ne kadar varsa. Ve de bir bardak yaklaşık su yeterli olur. Yarım bardak da kullanabiliriz. Kullanacağımız ölçüye göre değişecek ama ana ölçümüz budur. Bir bardak un, yaklaşık bir bardak tuz, bir bardak da su. Eğer tuzumuz yoksa yarım kullanalım. Suyumuzu da yarım kullanıyoruz buna göre. Şimdi ben malzemeleri koyuyorum ve yavaş yavaş suyu dökerek karıştırıyorum. Evet, toparlandı. Çocuklar, suyun yarısını kullanmam yeterli oldu. Yarım su bardağı. Gördüğümüz gibi böyle böyle güzel, tam oynayacağımız gibi bir hamur oldu. Biraz dinlendireceğim bunu. Çok cıvık olmayacak bu kesinlikle. Çok da katı olmaması lazım. Eğer cıvık olursa biraz daha un koyabilirsiniz. Şöyle şimdi böyle bir yuvarlayayım ben. Bir 10-15 dakika kadar beklesin. Daha sonra çeşitli şekiller yapacağım. Böyle parçalara ayıracağım. Ve gerekirse kuruması için fırında da pişirebilirim. Çocuklar, hamurumuz dinlendi biraz. Şimdi bakın bu kıvama geldi. Eğer çok cıvık olursa biraz daha, çok az daha un ilave edebilirsiniz. Şu an tam istenilen formda hamurumuz, gördüğünüz gibi. Elime yapışmıyor. Çok da cıvık değil. Şimdi bundan böyle istediğim gibi oyun hamuru gibi oynayabilirim. İstediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz. Çok eğlenceli bir hamur. Şimdi ben bunu aldım böyle bir oklavayla, çok bastırmadan. Evde eğer oyuncak oklavalarınız varsa da yapabilirsiniz. Çok inceltmeden şu şekilde bakın. Şöyle kalıplarım var benim. Bu evde kurabiye kalıpları varsa onları da kullanabilirsiniz. Şöyle kalıplarım var. Ve bu kalıplarımı kullanacağım. Bunlar güzel. Bunu kullandım. Bir tane ağaç var. Ters kullanayım. Böyle bir araba var. Evet, bunları kullandım. Şimdi etrafındakileri alıyorum.
Şimdi çocuklar kalıplarla bu şekilde çıkarttım ben bunları. Bir de şuralarından böyle küçük bir çubukla deldim kururken. Hatta pişirmemiz bile gerekebilir bunu kendisi kurumazsa. Fırına biraz atıp pişirebiliriz. Bunları neyle boyayacağım? Sulu boyamızla olabilir. Böyle evde guaş boyalarınız varsa akrilik boyalarla olabilir. Bunlar kuruduktan sonra boyamanızı tercih ediyorum. Şimdi bir de böyle bakın Belçim ablanızın elini kullanacağım burada. Kendi el izimizi de yapabiliriz. Bastır Belçim. Evet. Size karantina hatırası, altına da tarihi yazarsanız kalacak. Kaldır bakalım. Evet. Böyle bir el izi çıktı. Tabii bunu dikkatli bir şekilde alıp kurutmamız lazım. Bununla ne yapabiliriz? Şimdi onu kaldırmadan önce bir de şurada size şunu göstereyim. Mesela gene istediğim şekilde hamuru böyle elimle düzleştirip küçük bir bıçakla da yapabiliriz. Şöyle mesela ben bir yıldız istiyorum. Yıldız şekli çizdim. Mumluk yapacağım. Mumluk nasıl yapacağım? Bu şekilde annemizin de yardımıyla tabii ki. Ucuna mesela buraya şöyle bir çukur oluşturup mum koyabilmemiz için eğer varsa evde küçük mumluklardan şöyle bastırabiliriz ki mumluk otursun sonradan diye. Böyle de kalabilir. Kenarlarından ufak bir bıçak yardımıyla kesip bu şekilde kurutabiliriz de. Evet bakın böyle kenarlarından kesince böyle ortası hafif çukur bir mumluğumuz oldu. Çocuklar bunları da bu şekilde bakın boyayacağız. Boyadıktan sonra da iple birbirine bağlayıp kapımıza asabiliriz. Odamızın kapısına süs yapabiliriz. Ama önce kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra boyayacağız. İstediğimiz renkte boyayabiliriz. Hatta sulu boyalarınız, guaş boyalarınız yoksa pastel boyayla düzgün yüzeylerinde boyayabilirsiniz. El izinin üstüne tarih yazabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Nisan yazalım. Nisan 2020. Daha sonra bunu kalemle de yazabilirsiniz. Tabii benim böyle yazdığıma bakmayın. Şimdi sizden daha yaratıcı, daha güzel çalışmalar bekliyorum. İstediğim zaman hamuru bozup istediğim çalışmaları yapabilirim. Daha güzellerini sizden bekliyorum. Hadi bakalım. En kısa sürede çalışmalarınızla beraber görmek istiyorum sizi. Öpüyorum kocaman.